Merhaba.
Merhaba.
Ben Elif.
Özgür ben de. Ee?
Motor yok, araba yok, tekne yok. Mirasçı Adatepe'deki devlet okuluna transfer edilecektir. Dedenizin şartları bu.
Hiçbir kuvvet beni oraya götüremez.
Özgür.
Sen?
Ben.
Niye zeytin topluyorum abi ben? Toplama kampı mı lan burası? Okula gelmem. Mezuniyete gelirim. Aynı köy tesadüf, aynı okul tesadüf.
Kumpas, kumpas. O kadar güzel miyim? Sürekli bana bakıyorsun da.
Yol çok güzel.
Zeus, Hera'yı burada görüp aşık olmuş. Gazetelerde yazıldığı gibi biri misin? Merak ediyorum.
Benim çocukluğum koca kara bir delik. O kadar gecikmişim ki. Zaman eridi.
Ben hep Özgür'ün elini tutmak istiyorum. Sürekli onun yanında olmak istiyorum. Onu hep özlüyorum. Ama en fenası da ne biliyor musun? Durumumu öğrendin mi?
Durumun iyi. İyileşeceksin. Bir yolu olmalı. Bir yolu vardır.
Mirastan vazgeçin. Ben de size seve seve yardımcı olurum.
Kendi mutluluğun için benim kuzumu harcama, tamam mı?
Toprağından dönsün yüzüm. Ölünce sevemezsem seni,
Elif!
kan ağlasın iki gözüm.
Kısa bir şiir. Seni seviyorum.
Ölünce sevemezsem seni.